Arkadaşlar, abimle biz bunların tadını deneyeceğiz. Tadı güzel değilse bakarım. Abi de bir şey soracakmış.
Evet arkadaşlar, bunun adı Milkshake Danone. Çilekli bir yoğurt yani. Bakalım yani, göstereyim hatta. Burada Spider-Man var. Adı işte Milkshake. Şimdi
Burada da bir prenses var.
Benimkinde de prenses var. Benimkinde Spider-Man var. Şöyle göstereyim. Şimdi açmaya başlayalım. Tamam. Ben önce kapağını açtım. Açmaya başladık. Bu pipeti çıkarmak biraz zor.
Ver ben çıkartayım.
Yani Acayip zor.
Ver ben çıkartayım.
Evet arkadaşlar, pipeti çıkarttık. Pipet ne yani, çok küçük bir pipet. Baksanıza. Gerçekten. Şimdi açalım ama nerede de açılmıyor. Evet Arkadaşlar, şimdi bakın.
Küçük.
Yani bir şey söyleyeceğim.
Bu pipet
Oo, arkadaşlar, bu pipet uzuyormuş. Yani küçükken çok uzun oluyor. Şimdi batıralım.
Ne?
Ya ben öyle yapmayacağım.
Güzel tadı.
Evet arkadaşlar, tadına bakıyorum. Şu anda gelmiyor. Evet arkadaşlar, tadı çok güzel.
<laughs> Afiyet olsun.
Çilekli yoğurt. Gerçekten çok güzel. Az önce pipeti yanlış takmıştım. Yani tadı gelmiyordu. Çilekli yoğurt. Aynı yoğurt yani, köydeki yoğurtlar gibi tadı var.
Arkadaşlar, bunu çok beğendim. Siz de alın.
Ben de çok beğendim arkadaşlar. Sizin almanızı öneriyorum.